Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hem benim arkadaşımın annesinin verdiği hem de benim annemin aldığı bir şeyleri açacağız. Ama envanterin verdiği şeyi ben bilmiyorum. Sadece birkaç kere oynamıştım.
Neymiş o?
Şöyle bir oyun. Şimdi bu ben kısaca anlatayım. Şöyle kartlar var.
Yalnız burada da kitabın reklamını yapıyoruz.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Baba!
Bu kitabı çekelim. Onu kapat bence, evet.
Bak böyle kartlar veriyor. Tam görebiliyor musunuz emin değilim ama. Baba göstermeye çalışıyorum. Böyle bir kartlar var. Böyle şöyle kovalar, kova diyorum. Böyle kaplar var. Kap gibi bir şey işte, bilmiyorum.
Evet.
Bu kartlara bakarak bunları diziyoruz. Sonra ortasında bir zil var. Bu zile basıyoruz ve kazanıyoruz.
Tamam, şimdi evi çıkar bence.
Ben ne?
Bunu gösterecek mi? İçindekileri göster o zaman. Dur. Evet arkadaşlar, şu kitapları çekelim.
Şöyle. Şimdi
Ha, kartta ne çıkarsa mesela burada ver bakayım.
evet. Ama kartları arkasını çevirmemiz lazım.
Mesela şimdi böyle bu çıktı. Bundaki renklere göre bunu dizeceğiz değil mi?
Aynen.
Bunları dizeceğiz değil mi? Evet.
Ama hepsinin arkası dönük olması lazım.
Çocukların bence beynini geliştirmek için güzel bir oyun.
Evet. Ve şeyi üst üste koymamız lazım.
Beyin geliştirici.
Bayağı beyin geliştiriyor.
Beynimizi geliştirelim. Beyin.
<laughs> Ya baba. Sus ya. Geciktiğim için çok özür dilerim. Ya.
İşte gördüğünüz gibi babasına ne biçim davranıyor.
Ya dedim bir şey mi de? Ya laba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü.
Tamam, kartlarımız hazır.
Çok kötü davranıyor.
Bu beni şu an ispiyonlamaya çalışıyor. Hiç bakmayın siz ona.
Bu da kumbarası gördüğünüz gibi. Bakalım kaç parası varmış kumbarasında.
Bu hiç hoş değil.
Evet, gördüğünüz gibi. Çünkü biraz önce kumbarasındaki bütün paraları harcadı. Ne için harcadı? Aa, kumbarandaki bütün paraları neye harcadın göstersene. Ne kadar saçma bir oyuncak. Aslında saçma değil, güzel bir şey aldın ama değil mi?
Aynen.
Önemli olan senin beğenmen. Getir bakalım onu.
Bir saniye bir dur da bir oyunu düzenleyelim.
Nasıl bir oyun arkadaş?
Tövbe tövbe.
Evet.
Başladı mı?
Başladı. Niye başladın diye soruyorsun ki. Niye öyle?
Şimdi bunu annem bana aldı. Sürpriz.
Masal evi. Evet. 3D market.
Ve şey böyle yani görebiliyor musun?
Neyi?
Görüyorum.
Seni mi?
Hayır.
Evet.
Böyle bir ev var. Yani pek görün böyle. Şöyle kapısını, yani kapısı yok çünkü böyle evi 3 boyutta yapmaya çalışmışlar. İçine girilebiliyor yani. Anladınız mı?
Anlamışlardır herhalde.
<laughs> Komedi videosu çekiyoruz burada. Ve içinde boyaları var. Ve bir de fırça. Ama neyse, ben önemli konuya geçiyorum.
Evet, önemli konu geliyor şimdi. Bakalım ne getirecek. Ta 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 tam.
Baba çantamı gördün mü? <laughs> Ha, şuradaymış.
Ha, şuradaymış.
Hiç komik değil.
Bakalım ne çıkacak. Ha, o kumbarandaki bütün parayla aldığın saçma oyuncağı mı gösterecek? Evet arkadaşlar, şu an göreceğiniz oyuncak 30, kaçtı bunun parası?
30.
Evet, yıl 2021 ve bu 30 lira.
Şöyle geri şöyle.
Gerçi paranın bir değeri kalmadı ki. Çocuk intihar düştü. Dur.
Şöyle bir mini mini minik mini minik mini miniş bir neydi adı?
Tamam, sen şurada tut.
Polly Pocket'ımız var.
Yere koy. Ben şu beyaz kısmı koy. Evet, oraya çekeyim.
Şöyle. İçinden şöyle, yani görün istiyorum bir saniye. Şöyle bir tavşancık çıktı.
Bu da testimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Baba bir bırak da benimle uğraşma şöyle. <laughs>
Evet, çok iyi düşürdün.
Tavşan intihar.
Bıdıcık bir şey gördüğünüz gibi.
<laughs> Şöyle.
Aşırı bıdıcık.
Evi böyle açılabiliyor. Şurada da mama kabı var.
Ne yapalım? Yiyelim mi? İçinde mama var.
Şöyle şöyle bir havuç yeri var. Aslında bunun içinden minik bir havuç çıkması lazım.
Oynatıp durma da görelim yani. Görsün insanlar.
Tamam. Bunun içinden minik bir havuç çıkma.
Getir şöyle. Oynatıp durma ha.
Tam bir sus bir anlam.
Hareket ettirme.
Mini minnacık bir havuç çıkması lazımdı. Çıkmadı. Bir ihtimal düşürmüşümdür ben onu yolda.
İyi halt ettin. Niye düşürüyorsun? Bir de anlatıyorsun.
Ya ben
Daha yeni almışsın oyuncağı. Niye düşürüyorsun?
<laughs> Ha neyse. Ah! Elim sıkıştı. <laughs> Elim sıkıştı. <laughs> Şimdi oyunu merak ettiğinizi biliyorum. Bir dakika, bir tane şey mi?
Bence oyunu göstermeye gerek yok. Sen o şeyi yap. Evi yapalım.
Aynen.
Veya evi yaptıktan sonrasını gösterelim. Yaparken göstermiyor.
Yaparken gösterelim bence. Ki makasım yok. Bir ihtimal odamdadır. En son orada makas kestim.
Bakalım nasıl yapılıyormuş arkadaşlar.
Getirdim.
Şurada yapılış tarifi vardı değil mi?
Evet. Şimdi kesiyorum. Şurasını.
Kutuyu kesmeseydin iyiydi.
Şuradan kesin.
Iy, tırnak sesi geliyor.
Şöyle açmaya çalışıyorum şu anda. Oo. Şöyle. Çıkmıyor. Çıktı.
Vay.
Bakın boyalara çok şeker. Ben bu kadar minik olacağını farkında değilim. Çıkarmaya başlayalım. Bir dakika. Bir tane içinde bir tane var. Fırça çıktı. Şimdi içindeki öbür parça. Ay keşke şöyle. Parçam birincisi bu. İkincisi de şöyle bir parça. Şimdi ben bunları hayır çıkıyor bak.
Bunlar kesilecek mi?
Burada. Şimdi çıkartıyorum.
Kırma da.
Yok kırılmaz. Baba yardım et.
Evet, çıkarabiliyoruz artık.
Aynen.
Aha, kırıldı.
Şimdi
Güzel bir oyuncak bence. Güzel yapmışlar bunları.
çıktı. Ama şurası kırıldı. Gerçi burası zaten kırılsa önemli değil ki.
Buralar ne olacak şimdi, kenarları?
Aynen çöp. Onlardan bir şey olmaz.
Neyse, aşağıda oynarsın. Burada ağacı bile var.
Birinci parçamız şöyle.
Evet.
Bitti. Şimdi ikinci parçaya geçeceğim. Bu taban. Aynen bu da.
Evet, gördüğünüz gibi ev yapımına başladık.
Ama ben bu kadar küçük olacağını tahmin etmemiştim.
Ne yapacaksın? Prefabrik ev yapmıyorum işte. Alt tarafı oyuncak.
Keşke azıcık daha büyük olsun.
İkisini aynı anda sokmam lazım.
Bence de. Şöyle.
Bir de yapabilse arkadaşlar.
Yaptım ki.
Yaptı, evet.
Ama şimdi buna altına altı şöyle. Şöyle takılıyor sanırım. Bir saniye. Aynen. Ama niye olmadı? Ha, iyice geç. Ve ama şu çatısı geçmiyor.
Artık son
Heh, geçirdim.
toparlanmalarını yapıyoruz.
Sonunda.
Çatımızı taktık mı?
Tamam, tak.
Oo, güzel. Çatı bak olayı değiştirdi. Umarım akmıyordur.
Ne?
Umarım akmıyordur bizim çatı gibi. Ne? Gördüğünüz gibi bana trip atıyor şimdi bak. Bakışa bak. Bak bakayım. Sövüyor mu, ne yapıyor?
Yok, girmiyor. Baba.
Ve işte gördüğünüz gibi son rötuş. Elini çek. Elini çek bakalım, tam o da oturmasın. Ta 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 tam. İşte gördüğünüz gibi çok güzel bir ev.
Ama daha boyama var.
Bir de boyanacak. Boyandıktan sonra da belki fotoğrafını atarız. Son kez bir gösterelim bir dakika.
Girmiyor.
Gördüğünüz gibi.
Ama daha şuraları delmedik.
Oralardan mı delinecek?
Evet, dur ilk oraları delelim. Heh.
Bence oralar deliniyor mu ya?
Evet.
Aa, delindi.
Dur pencereleri.
Al şunu kalemle çıkar al.
Heh.
Kırma kırma, öyle yapma. Dur.
Heh.
Böyle bastır. Eline dikkat et. Ay. Ay. Aman. Ay. Anam. Ey. Ay. Ah, evet. Aç.
Çatı çıktı.
<laughs> Bir şey takıyoruz, bir şey çıkıyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi elini çek.
Ya izninle bir çatını ebesine çiğim ya.
<laughs> Çok kötü bir kelime kullandın.
Ah kafasını.
Gözüne sokayım. Of girmiyor.
Koy da bir görüntüleyelim. Tamam bir dur. Heh. Tamam bir dur şimdi. Oo, boyandıktan sonra özellikle harika olacak. Evet arkadaşlar. Bu güzel evimiz size hediye.
Çatısı kırmızı olur.
Ne rengi boyayacağımızı şey yapabilirsiniz.
Niye zile bastın?
Yorum yazabilirsiniz. Yazmazsanız da size zil.
<laughs>